Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videomuzda ons altın, ons gümüş ve altın gümüş rasyosuna bakacağım. Ons altın ile başlamak istiyorum. Ons altın 4 saatlik grafik arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam ediyor. Geçtiğimiz hafta gördüğünüz gibi bir düzeltme başladı fakat çok uzun sürmedi. Yeniden bakın düzeltmeyi sonlandırıp yeniden yukarı doğru bir hareketin başladığı görülüyor. 4 saatlik grafikte. Göstergelere bakalım. Bakın burada düzeltmenin başladığı yer ve gördüğünüz gibi yeniden yukarı doğru bir hareket hazırlığı var. MACD aynı şekilde bakın kafasını yukarı doğru çevirmiş, triggerine doğru yöneliyor ve stokastik slow. Bakın triggerin üzerinde aşırı alım bölgesine doğru yükseliyor. Momentumlar sadece bir düzeltme olduğunu bize haber veriyor. Bakın arkadaşlar, yüzün altına sarkmışlar, hemen tekrar yukarı dönmüşler ve izlediğimiz dörtlü momentumda bakın yüzün altında kalan yok, dördü de yüzün üstünde. Ve 4 saatlik ons altın grafiğinde Ichimoku'ya bakalım. Gördüğünüz gibi bulut yeşil, oldukça da kalın. Bu güçlü bir destek demektir. Şu bölgede Tenkan-sen'in altına sarkılması ve Kijun-sen'e kadar gevşemesi. Kijun-sen'in bakın altına sarktığını söyleyebiliriz ama Kijun-sen'i eğer kırmış olsaydı buluta kadar gitmesi beklenirdi ve yeniden yukarı doğru hareketlenmiş durumda. Şu anda bulutun üzerinde Tenkan-sen, Kijun-sen, fiyat, Chikou Span bulutun ve fiyatın üzerinde yükseliş trendi devam eder diyor. Ons altında 4 saatlik grafik. Şimdi geçelim günlük grafiğe. Ons altın günlük grafikteyiz arkadaşlar. Bakın yükseliş trendi. Yükseliş kanalımız, orijinal kanalımızın direnci burası. Ve bu yükseliş kanalının destek ve direncinin arasında bir de ara direnç bölgesi var. Zaman zaman oradan dönüşler veya düzeltmeler geliyor. Gördüğünüz gibi daha önceki harekette kanal orta hattından düzeltme geldi. Yeniden kanal orta hattının üstüne çıktı. Şu anda yukarıdayız.
Ve bundan önceki analizlerde paylaşmıştım. İki hedef 2720-2800 dolar demiştim. Gördüğünüz gibi şurası 2800 dolar, şurası 2720, 2720'nin üstüne çıkılmış durumda. Göstergelere bakalım. Fiyat yeni en yüksek yaparken RSI yeni en yüksek yapamıyor. Tekrar bakalım. Bakın fiyatın daha yukarıda tepeler yaptığını görüyoruz. Ama aynı dönemde, aynı tepelerin oluştuğu dönemde RSI tepeleri daha aşağıda. Bu negatif uyumsuzluk biliyorsunuz. Daha derin düzeltme gelebilir demektir. MACD'ye bakalım. Bakın MACD kendi desteğinin üzerinde, kendi triggerinin üzerinde yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Gayet güzel değerleri ve yukarı doğru hareket bu desteğin üzerinde kaldığı sürece devam etmesi beklenir ons altında. Ve ons altında stokastik slow'a bakalım. Gördüğünüz gibi stokastik slow aşırı alım bölgesinde yükseliş trendi devam diyor. Bakın momentumlar arkadaşlar, izlediğimiz 4 momentum, 4'ü de 100 referansının üzerinde. 17 periyotluk momentum 100 referansına doğru gevşemişti. O da yeniden triggerin üzerine çıkıp yükselmeye başladı. Bakın günlük grafikte Ichimoku'dayız arkadaşlar. Bulut orta seviyede, Kijun-sen, Tenkan-sen, fiyat ve Chikou Span hem bulutun hem fiyatın üzerinde net bir şekilde yükseliş trendinin devam ettiğini söylüyor bize ons altında Ichimoku. Sonuç olarak arkadaşlar ons altında 2720 doların Fibonacci %261,8 seviyesi olduğunu ve 2800 doların daha önce yapılmış olan çanak formasyonun hedefi haline geldiğini söylemiştim. Tabii ki illa buralara kadar gidecek diye bir şey yok ama gitmesini bekledik ve 2720-2800 aralığına girdi. Şu anda ons altında peki ne bekliyoruz? Arkadaşlar zaten göstergeler beklenti konusunda bize ipucu veriyorlar. Nedir o ipucu? Bakın şu yükseliş kanalının direnç bölgesine doğru yaklaşıyoruz. İkincisi RSI'larda ne var? Fiyat daha yukarıda tepe yaparken RSI tepeleri daha aşağıda. Negatif uyumsuzluk bir düzeltme sinyali diyor. Peki burada bir süre daha yükselip arkasından kanal desteğine doğru gevşemenin gelmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Ons altında yükseliş trendi hala devam ediyor ve bu uzun vadeli yükselişin biliyorsunuz düzeltmelerle birlikte sürmesi gerekir. Şu anda da Yükselişin son taraflarına doğru yaklaşıyoruz. Onun için stop loss'lar arkadaşlar 2 gün önceki en düşüğe, hatta eğer seansı izleyebiliyorsanız 2 seans öncesinin en düşüğüne stop loss'lar konulabilir. Hareketli stop loss'lar. Hocam illa düzeltme gelmesi gerekir mi? Evet arkadaşlar, illa düzeltme gelmesi gerekir. Neden? Bakın hareketli ortalamaların arası artık açılmaya başladı. Fiyat da uzun vadeli hareketli ortalamalarından ve yükseliş kanal desteğinden oldukça uzaklaştı. Dolayısıyla belli bir süre sonra 3 gün, 5 gün, 1-2 hafta neyse ondan sonra bu kanal desteğine doğru bir düzeltme kaçınılmazdır ons altında. Ons gümüşe bakalım arkadaşlar, 4 saatlik grafik hatırlayacaksınız 32.22 direncinin üzerinde kapatmıştık ve diyorduk ki acaba direnç kırılacak mı? Bakın direnç resmen kırıldı. Direncin üzerinden 35 dolara kadar neredeyse yaklaştık. Bir yükseliş geldi. Bu %10'luk bir yükseliş ve ondan sonra da direnç kırmanın üçüncü şartı kırılan direncin yukarıdan test edilmesi, oraya doğru gevşedik. Peki bu kırılan direncin yukarıdan test edilmesi bitti mi? Bitti gibi gözüküyor arkadaşlar. Yalnız bittiğinden emin olmak için şu yükselişin 34-30 seviyelerinde bir önceki tepenin üstüne çıkması ve yeni en yüksekler oluşturması lazım. Peki 4 saatlik grafikte şimdi arkadaşlar göstergelere bakalım. Bakın RSI'lar. RSI'lar şu bölgede sat verdiler. Niye? 35 dolara yaklaşmıştı. Düzeltme yapması lazımdı ve kırılan direncin yukarıdan testi lazımdı. Ve şu bölgede artık RSI'lar tepeleri dipleri daha aşağıda oluşmaya başladı. Bakın şu noktada gördüğünüz gibi her ikisi de kendi dirençlerini yukarı doğru kırmış durumdalar. Ancak burada bir eksiklik var arkadaşlar. O eksiklik de şu: RSI'ların yükselen dipleri yok. RSI şöyle bir dip yapması lazım her ikisi de. Ondan sonra bu düşen direncin çizilmesi gerekir. Ama gene de bakın yönleri yukarı. Henüz olumsuz konumdalar. 14 periyotluk 28 periyotluğun altında ama yükseliyorlar. Hafiften olumlu sinyal var burada. MACD'ye bakalım. Bakın MACD'de arkadaşlar şurada düzeltme başladığında sat sinyali verdi.
Ve gördüğünüz gibi sıfıra doğru gevşedi. Hala triggerinin altında, sıfırın üzerinde ve yataya geçmiş durumda. MACD'nin kendi triggerini kesmesi yukarı doğru hareketin, yükselişin yeniden kaldığı yerden devam edeceği anlamına gelir. Stokastik slow, bakın aşırı satım bölgesine girmiş. Ondan sonra dönüp triggerinin üstüne ve aşırı satım bölgesinin üzerine çıkmış, yönünü yukarı doğru çevirmiş. Momentumlara bakalım arkadaşlar, bakın 17 periyotluk momentum 100 referansının altına geldi. Kafasını yukarı doğru çevirdi. Henüz triggerini kesemedi. İzlediğimiz 4 momentuma bakalım. Bakın burada bir tanesi hala arkadaşlar 100 referansının altında. Diğer üçü 100 referansının üzerinde. Buradan da gelen hafif olumlu sinyaller var. Ve Ichimoku'da bakın bulut yeşil ve kalın, güçlü bir yükseliş trendi olduğunu söylüyor bize. Ve bulutun üstünde arkadaşlar bakın Tenkan-sen var. Tenkan-sen'in üzerinde fiyat var. Fiyatın üstünde Kijun-sen var. Buradan ne anlıyoruz? Buradan anlaşılan şu: bir düzeltme yapıldı. Bakın şu bölgede fiyatın Tenkan-sen'in altına inerken düzeltmeyi başlattı. Normal şartlar altında düzeltme Kijun-sen'e kadar gelir. Eğer bu düzeltme uzarsa buluta kadar gelir. Evet, Kijun-sen'in altına sarktı ama buluta gelmeden yukarı doğru döndü. Zaten bakın Chikou Span'da bu düzeltmenin sinyalini vermiş. Chikou Span fiyatın altına inerek fakat gene yönünü yukarı doğru çevirmiş. Yükselişin devamı durumunda bakın Chikou Span'da fiyatın üstüne çıkacak. İlave olarak burada da fiyatın Kijun-sen'in üstüne çıkması ve Tenkan-sen'in de Kijun-sen'in üzerine çıkması net bir şekilde yükseliş trendinin yeniden başladığı sinyalini bize verecek. Ons gümüşte günlük grafiğe bakalım arkadaşlar. Geçen hafta ne yaptıydık? 32.22'nin üzerinde ilk günlük kapanış geldiydi. Ve bu hafta boyunca sürekli olarak 32.22'nin üzerinde kaldık. Ve bu direnç kırmanın birinci şartının karşılanması demek. Kırılan dirençten %3'ten fazla yukarı doğru uzaklaştık. %10'a yakın uzaklaştık arkadaşlar. Bakın 35 dolara yaklaştık. Dolayısıyla bu da kırılan direncin Teknik olarak direnç kırılmasının ikinci şartı. Peki üçüncü şartı da arkadaşlar kırılan direncin yukarıdan test edilmesiydi. Bu gevşemeyle o şartı da karşılamış olduk. Peki daha aşağı iner miyiz? İnebiliriz. Neden? Çünkü bakın evet burada şu son 3 gün sürekli tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda. Bu kısa vadeli şöyle aşağı doğru bir hareket demektir. Burada en düşüğümüz 33.08 civarında oldu arkadaşlar. 33.08'in altına denebiliriz. Yok. Pazartesi günü burada yönümüzü yukarı doğru çevirip yükselişe devam da edebiliriz. Peki şimdi geri çekilip bir yükseliş kanalımıza bakalım arkadaşlar. Bakın yükseliş kanal desteğimiz burada. 200 periyotluk hareketli ortalamamız burada. Önemli olan bizim için şu 32.22 direncinin kırılması idi. Çünkü ondan önce bakın şu aralıkta yatay hareket ediyorduk. Şimdi artık yönümüz yukarı diyoruz 32.22'nin üzerinde kaldığı sürece. Göstergelere bakalım ne diyecekler. RSI'ler bakın gayet net. Tepeler sürekli daha yukarıda oluşuyor. Dipler de daha yukarıda oluşuyor. Kendi desteklerinin üzerinde. Değerleri hiç fena değil. Olumlu konumdalar. İkisi de düzeltme nedeniyle gevşemişlerdi. Düşüşü bitirdiler. Yatay hareket ediyorlar. Gelen sinyaller buradan olumlu. MACD'ye bakalım. Bakın MACD'de de arkadaşlar tepeler daha yukarıda ve dipler de gördüğünüz gibi daha yukarıda. Ve değer olarak fena değil. MACD'de bakın şöyle sürekli olarak yükselen dipler ve yükseliş kanal desteğinin üstünde. Ayrıca MACD sıfırın da üzerinde. Bu da olumlu. Stokastik slow aşırı alım bölgesinin altına inmiş, triggerinin altında. Şu seviyenin altına inmediği sürece arkadaşlar burada yükseliş trendi devam ediyor diyebilir. Momentumlara bakalım arkadaşlar. İzlediğimiz 4 momentum var biliyorsunuz. Bunların bir tane de 17 periyotluk momentuma ekleyebiliriz. Bakın bu 17 periyotluk momentum 100 referansının üzerinde, triggerin üzerinde ve izlediğimiz 4 momentum 4'ü de 100 referansının üstünde. Buradan gelen sinyaller de olumlu. Ichimoku'ya bakalım, bakın bulut yeşil. Normalden biraz daha kalın yükseliş trendi diyor. Kijun-sen, Tenkan-sen, fiyat ve Chikou Span hem bulutun hem fiyatın üzerinde. Burada ne görüyoruz? Bakın son 3 günde hafiften şu aşağı doğru gevşeme, kırılan 32.22 direncinin yukarıdan testiydi. Bu gevşeme sürebilir. Nereye kadar sürebilir? Bakın 32.48. Halbuki bizim direncimiz 32.22'de ve Kijun-sen 32.48'den 32.50'den geçiyor. Öyleyse buraya kadar gelebilir. Fakat daha aşağı gitmesini bekliyor musunuz? Beklemiyorum. 32.22'nin altına inerse geçen hafta söylediğim gibi bu sefer ayı tuzağı, boğa tuzağı bunlar devreye girer. Ama oraya gelmeden yukarıya doğru dönmesi beklenebilir ons gümüşte. Ons gümüş günlük grafiğe tekrar döndüğümüzde beklentimiz ne? Çünkü 4 saatlik ve günlük grafiklerde göstergelere baktık. Arkadaşlar ons gümüşte net bir şekilde şu 32.22 direncinin kırıldığını artık söyleyebiliriz. Bu direnç kırıldı. Kırılan direncin yukarıdan testi yapıldı, yapılıyor. Öyleyse buralar ons gümüş için güzel alım yeridir. Stop loss nerede olmalı? Arkadaşlar bakın stop loss 30 dolar, 31 dolar, 31,5 dolar. Buralarda stop loss bulunabilir özellikle uzun vadeci yatırımcılar için. Çünkü ons gümüşte daha önceden bahsettim size, hedefler bayağı yukarıda. Hemen dönelim bakın ilk hedefimiz 40 dolar 45 sent, 40 dolar diyelim biz buraya ve buraya giderken 35 dolarda 35.43'te bir ara direnç bölgemiz var. Orayı gördükten sonra bir uzaklaştığımız hareketli ortalamalara doğru, yükseliş kanal desteğine doğru bir gevşeme görebiliriz. Peki 40 dolardan sonra bakın 44 dolarda bir ara direnç var, eski tepe. Orada biraz oyalandıktan sonra ilk 49.81 seviyesinde, kabaca 50 dolar seviyesinde arkadaşlar bundan önceki 2011'deki ons gümüşün zirvesi, hedef burası olur. Peki buradan sonra çok bariz ve net arkadaşlar, geçen hafta da bundan bahsettim. Bakın şöyle arkadaşlar ve 50 dolara geldiğimizde bu çanak tamamlanmış olacak. Bu çanak tamamlandığında hedef ne olur? Şu çanağın derinliği kadar yukarı gitmek olur. Burası 50 dolar, burası 14 dolar. Öyleyse bu arada arkadaşlar 36 dolar var. 50 dolar üzerine 36 dolar eklersek hedef olarak 86 dolar gözükür. Tabii ne zaman? Arkadaşlar teknik analizde maalesef bu zaman sorusunun cevabı yok. Ne zaman 86 dolara gider? Bunun cevabı teknik analizde yok. Bunu piyasa koşulları belirler. Bu bir yılda olabilir, 5 yılda olabilir, 10 yılda olabilir ama bu ons gümüşte nihai hedef 86 dolar. Ve şu anda biz neredeyiz? 33 dolardayız. Yani şu anda dolar bazında %150 getiri potansiyelinden söz edebiliriz. Eğer 86 dolara varırsa bugünkü fiyatlara göre.
Altın gümüş rasyosuna bakalım arkadaşlar. Altın gümüş rasyosu uzun vadeli olarak yatay hareket ediyor. Bakın yatay hareket bandının direnci 90 seviyesi ve desteği de 72 seviyesi. Peki orta vadeli olarak bakın şu kanalın içinde kanal direncinden kanal desteğine doğru düşüyor. Demek ki uzun vadeli yönü yatay, orta vadeli yönü aşağı, kısa vadeli yönü bakın kanal desteğinden kanal direncine doğru yükseliş. Kısa vadeli yönü yukarı. Altın gümüş rasyosu günlük grafiğe bakalım arkadaşlar. Bakın 4 saatlik grafikteki yatay hareket bandımızın direnci burasıydı ve desteği de burası idi. Ama günlük grafikte bakın yatay hareket bandımız uzun vadeli hareket yatay. Yatay hareket bandımızın direnci 93,5'ta, desteği de 65,5'ta. Peki yaklaşalım birazcık orta vadeli. Bakın kanal direncine değmiş. Burada bir ikili tepe yapmış ve demişiz ki iki boyun çizgisi buradan geçiyor. İkili tepe boyun çizgisi kırılmış, formasyon onaylanmış. Formasyon hedefi 77.3 demişiz. Ve burada uzun vadeli yatay, şuraya baktığımız zaman orta vadeli gene aynı 4 saatlikte olduğu gibi bir düşüş trendi dikkat çekiyor. Tabii ki bu düşüş ons gümüşün işine geliyor. Ancak kısa vadeli yön, dikkat edin, kanal desteğinden kanal direncine doğru yükseliş. Kısa vadeli yön yukarı. Dolayısıyla kısa vadeli yönün yukarı olması ons altın ve ons gümüşte arkadaşlar düzeltme anlamına geliyor. Pazartesi günü bu düzeltmenin bitip bitmediğini göreceğiz. Sonuç olarak baktığımızda arkadaşlar ons altın ve ons gümüşte yükseliş trendi diyoruz. Düzeltmelerle, düzeltme her zaman olacaktır kaçınılmaz bir şekilde. Düzeltmelerle bu yükseliş trendinin devam etmesi beklenir. Arkadaşlar kanalıma destek olmak istiyorsanız lütfen videoları beğenin. Videonun altına yorum yazın, düşüncelerinizi yazın, tavsiyelerinizi yazın. Hatta kanalıma abone olun. Katıl aboneliği ise bu desteğin en üst seviyesidir. Beklerim tabii ki. Arkadaşlar önce sağlık diyorum. Sağlık olursa her şey olur. Sağlık olmadığı zaman hiçbir şeyin önemi yok. Pazar akşamı saat 9'da teknik analiz zamanı yayınında beklerim. Buyurun, endeks Hisseler, Amerikan borsaları, kripto paralar, emtialar hepsi hakkında sorularınızı bekliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi hafta sonları.